Selam dostlar, 29 Mart 2023'ten önce gelmişseniz Almanya'ya, iltica süreciniz hala devam ediyor ve oturum alma gibi bir umudunuz yoksa, kesin elinizde güçlü bir delil, bir dosya, bir sebep, gerekçe yoksa size iş üzerinden oturum almayı tavsiye ediyorum. Bu yasa bildiğiniz gibi uzun zamandır yürürlükte. Bazı insanlar bunun aslında yürürlükte olmadığını, böyle bir yasanın gerçekte olmadığını iddia etse de on binlerce kişi bu yasa üzerinden oturum aldı. Kendi yakın çevremden veya sürecine eşlik ettiğim, yardımcı olduğum, tanık olduğum bir sürü kişiden gördüğüm üzere 3 yıla kadar, 4 yıla kadar oturum alanlar var. Bazılarında bir yıl süreyle veriliyor, iş sözleşmenize göre veriyor, bazılarında 2 yıl. Bu tamamen sizin işiniz, sözleşmeniz ve Ausländerbehörde'deki personelin tercihine, inisiyatifine kalmış bir durum. Peki nasıl oturum almak için başvuru yapılabilir? İster mail, ister mektup, ister şahsen gidip başvuru yapabilirsiniz. Başvuru için sizden öncelikli olarak diplomalarınızı tercüme ettirmeniz ve tercümeden sonra da denklik yaptırmanız gerekiyor. Bu denklik belgesi bir. İkincisi iş sözleşmeniz. Üçüncüsü dil sertifikanız. Bazı eyaletlerde çok aranmasa da çoğunda dil sertifikası isteniyor. Dördüncüsü oturduğunuz evin kira sözleşmesi arkadaşlar. Bunların dışında bir de pasaport lazım. Bunların hepsini topladığınızda eksik olan bir şey varsa sonradan ekleyebiliriz. Bunların hepsini tamamladıktan sonra başvurunuzu yapıyorsunuz. Ausländerbehörde sizin evraklarınızı Agentur für Arbeit'a gönderiyor. Oradan da onay çıktığında bu iş üzerinden oturum alabilirsiniz diyecekler. Tüm evraklarınız tamamsa ilticanızı çekmenizi isteyecekler sizden. İlticanızı direkt çekip kendinizi riske atmayın. Ausländerbehörde'den bir kağıt alın. Bu iltica süreciniz geri çekiyorsunuz ve bunu çektikten sonra hiçbir sorun yaşamayacaksınız. %100 iş üzerinden oturum alacaksınız diye bir yazı aldığınızda hiçbir sorun yaşamadan ilticanızı rahatlıkla çekebilirsiniz ve artık istediğiniz ülkeye de gidip gelebilirsiniz. Pasaport çoğu mültecide sorun çünkü ya kaçakçıya veriyorlar ya yolda atmak zorunda kalıyorlar ya da kaybediyorlar. Pasaportunuzu konsolosluktan almanız şart. Eğer ülkenizde bir davanız, soruşturmanız varsa da pasaportunuzu neden alamadığınıza dair bir belgeyi konsolosluktan alıp çevirisini yaparak Ausländerbehörde'ye veriyorsunuz. Onlar size ayrı bir pasaport veriyorlar arkadaşlar. Bunların dışında merak ettiğiniz, tecrübe ettiğiniz ya da şahit olduğunuz durumlar varsa bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz veya şahsi özel sorularınız varsa mesaj yoluyla gönderin. Bunlara cevap vermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.